Dünya fındık üretiminin %68'ini gerçekleştiren Türkiye, üretim ve ihracatta lider durumundadır. İtalya, İspanya, Amerika Birleşik Devletleri, Gürcistan ve Azerbaycan'da da fındık üretimi yapılmaktadır. Fındığın iyi bir gelişme göstermesi ve bol ürün vermesi nemli, ılıman iklim bölgelerinde olmaktadır. Karadeniz kıyı bölgesi fındık yetiştiriciliği bakımından en uygun iklim özelliklerine sahiptir. Ülkemizde Gürcistan sınırından İstanbul'a kadar olan kuşakta sahilden 60 kilometre içeriye ve 1000 metreye kadar olan yükseltilerde fındık üretilmektedir.
Kışa girmeden önce bakıma başlıyoruz. Dip temizliği, yapraklar döküldükten sonra sık dalların kesimini yapıyoruz. Fındık ocaklarının dikim mesafeleri var. En az 4 metre olması gerekiyor. Bu şey sağlandıktan sonra her ocakta ocak var, dikim var bölgemizde. 5 ile 6 dal bulundurmak gerekiyor. Bir tepsi gibi sıralı dalları oluşturmak gerekiyor. Onun dışında güneş ışığından yeterince faydalanamadığı zaman fındık üretiminde sorunlarla karşılaşıyoruz. Hastalıklar, zararlarla mücadele güçleşiyor. Kışın bunları yaptıktan sonra kışlık gübrelemelerimiz var. Kışlık gübre, TSP, özellikle de DAP dediğimiz taban gübreleri olarak diğer tarımsal faaliyetlerinde kullanılan gübre türleri var. Onlarla gübrelemek gerekiyor.
Dalları birbirine vuruk yapanları alıyoruz. Kalın dallar şart değil. Hangisi zararlıysa onu alıyoruz.
Fındığı sadece kimyasal gübrelerle desteklemek doğru değil. Çünkü sürekli aynı gübreleri, benzer gübreleri veriyorsunuz. Toprak yoruluyor. Siz bu anlamda toprağın kimyasal anlamda mineral ihtiyacını karşılasanız dahi toprağın yapısının düzeltilmesi gerekiyor. Bunları da organik gübrelerle, hayvansal gübrelerle, bitkisel gübrelerle yapabiliriz. Toprağın yapısını iyileştirebiliriz. Bunlardan birisi hayvan gübresi.
Bahar ayı gelmesiyle gübreleme zamanı geldi.
Karadeniz bölgesi çok yağış aldığından topraktaki kireç miktarı azalmaktadır. Bu yüzden 2 veya 3 yılda bir toprak analizi yaptırmak gerekmektedir. Kireç takviyesinin Kasım ayında, kışlık gübrenin de Ocak başında ve Mart'ta olmak üzere ikiye bölünerek verilmesi daha uygundur. Yazlık gübre tek seferde verilecekse en uygun zaman Nisan ayıdır. Gübreleme yapılmadığı zaman ürünün kalitesi ve veriminde düşüş olması kaçınılmazdır. Doğal gübreyi çiftçilerimiz genellikle Mart ayında vermektedirler. Hatta zaman zaman Nisan ayında bile hayvan gübresi veren üreticilere rastlanılmaktadır. Oysa çiftlik gübresinin kış öncesi mümkünse Aralık ayı içinde verilmesiyle bitki kök kısımlarının sıcak tutularak fındığın soğuktan daha az etkilenmesi sağlanmış olur. Ayrıca yazın sıcak gitmesi halinde de yine aynı şekilde yanmasını engellemiş oluruz. Bölgemizin en önemli geçim kaynağı olan fındık bahçeleri acil bir yenilenme sorunu ile karşı karşıyadır. Çünkü fındık ocaklarında ciddi manada yaşlanma, sertleşme ve kurumalar bulunmaktadır.
Bahçenin verimli olması için bu dalları kesiyoruz.
Ya bahçeleri yeniden tesis etmek gerekmekte ya da bu yapılamıyorsa yaşlı ve kuru dalları bertaraf ederek topraktan gelen canlı filizlere yer açılması gerekmektedir. Karadenizli olup da gurbette yaşayanların pek çoğu yıllık izinlerinin bir kısmında memlekete uğrayıp hem doğup büyüdükleri yerleri ziyaret eder hem de eski tanıdıklarla yeniden buluşurlar. Kendi fındık bahçeleri varsa orada, yoksa yakınlarının bahçelerinde fındık toplamaya yardım ederler. Kimileri de gündelikçi giderek aile bütçelerine ek bir katkıda bulunurlar.
3-5 tane mahalle komşu arkadaşları aldık. Böyle bir haftadan beri fındık topluyoruz. 12 kişiyiz biz şu an burada. Çok da fındık var. Aşağı yukarı 20 çuval falan fındık topladık bugün.
Bir haftadan beri fındık topluyoruz. İşçilerle beraber bahçeye geliyoruz. Ben de onlarla beraber 5'te kalkıyorum, yemeğimi hazırlıyorum. Onlarla beraber bahçeye geliyorum. Yoruluyum ama ne yapayım? Kimse olmadığı için bahçenin fındığı tez bitsin diyerekten ben de onlarla beraber çalışıyorum.
Bahtiyar Aydın'ın kızıyım. Fatsa'da evliyim, öğretmenim. Ama her yaz fındık mevsiminde aileme yardımcı olmak babında muhakkak birkaç gün gelirim. Yine bugün de o yardıma geldiğim günlerden birisi. Birlikte annem, babam, abim, çocuklar, komşular hep birlikte bugün fındık topluyoruz.
Kırımlı bir anneden babadan dünyaya gelip İstanbul doğumlu olup fındıkla hiçbir ilgim olmadığı halde fındık bahçesinde hanımımı tanıdığım için kendimi doğma büyüme Karadeniz'de görüyorum.
Biz her yıl geliyoruz. Fazla fındığımız yok ama kendi fındığımızı topladıktan sonra eşe dosta fındık toplamaya gidiyoruz günlükçü olarak. Bundan da çok mutlu oluyoruz. Hem ihtiyacımızı karşılıyoruz, hem çerezliğimizi alıyoruz.
Çocukluğumdan beri aslında bahçelerde geçti ömrüm ama 27 yaşıma gelince, evlenince fındık toplamanın ne demek olduğunu daha da iyi anladım. Ailemi geçindirmek, aileme katkı sağlamak için biraz daha benim için iyi oldu bu sene.
Bahtiyar Aydın'ın oğluyum. İstanbul doğumluyum. Şu an Bilecik Bozüyük'te sınıf öğretmenliği yapmaktayım. Her yıl Temmuz, Ağustos ayını burada ailemin yanında geçirmekteyim. Ağustos ayında böyle ailemize yardım ediyoruz, fındık topluyoruz. Çocuklarımız öğrensin diye bahçelere getiriyoruz. Çünkü onlar bilmiyorlar. Onların öğrenmelerini istiyoruz. Kopmamalarını istiyoruz memleketimizden.
Burada aslında fındık toplarken biz gırgır şamata türkülerle fındık topluyoruz. Çok da iyi oluyor.
Bir şenliktir fındık toplama zamanı.
Yine yeşillendi fındık dalları. Yine yeşillendi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları.
İstanbul Sultangazi'de okuyorum. 11, 12. Sınıfa geçtim. Burada harçlıklarımı çıkartıyorum. Elimdeki kolanla çuvala bağlıyorum. Çuvalı da sırtıma yükleyip götüreceğim yere götürüyorum. Harçlığımı da böyle çıkartıyorum.
Yaz aylarındaki kaynaşma sadece sıla ve gurbetçilerle sınırlı değildir. Hasat zamanı Gürcistan'dan, Doğu ve Güneydoğu'dan mevsimlik işçiler de gelir. Öte yandan ülkenin ve dünyanın her yerinden deniz, yayla ve kültür turizmi için bölgeye gelenler de bu kültürel canlılığın bir parçası olurlar. Böylece fındık toplama eylemi tarımsal kimliğini, hatta kültür ve folklorik özelliğini aşarak sosyal bir boyut kazanır. Fındık, din, etnik ve sınıf farklarını aşarak birlikte yaşama ve paylaşma kültürüne de önemli bir katkı sağlar.
Osman bizi, როგორ ხარ?
Gürcistan'dan gelen gündelik işçiler yörede yaklaşık 20 gün, en fazla 30 gün kalırlar. Tarihimizde 93 Harbi olarak bilinen Rus Savaşı'ndan sonra çok sayıda Müslüman Gürcü Karadeniz bölgesine yerleştirilmişti. Dolayısıyla Gürcistan'dan gelen ve çoğunluğu Hristiyan olan gündelikçi işçiler aradaki kültürel bağdan da yararlanarak üreticilerle kolay bir iletişim sağlamaktadırlar. Kendisi de bir Gürcü göçmeni olan Çerkez Dağlı Abdülkadir Acar, gelen işçilerin barınması için köyünde bir baraka inşa etmiş. Burada ortalığı düzene koyup yemekleri yapan Bayan Taligo, aynı zamanda buradaki işçi grubun da başkanlığını yapıyor. Küçük fındık bahçeleri için çok kullanışlı olan ve yörede adı patpat olarak bilinen bu araçlar, bahçe motorlarının yan sanayide modifiye edilmesiyle elde ediliyor. Patpatlar her köy evinin vazgeçilmezi olmuşlar. Gel gelelim insanlarımız bu motorlarla trafiğe de çıkınca çok üzücü ve telafisi mümkün olmayan sonuçlara maruz kalabiliyorlar.
ქალი კაცი თავს ეღრიან, ეშმაკები თავს მეღრიან, ეშმაკები თავს ეღრიან, ტიტვირს ღვინო არ დანახვიო, უბრძანებია ღმერთსა სიტყვა, ყველა მიცის წერა კითხვა, ტვინმა თუ კი ღვინო გითქვა, ტიტვირს ღვინო არ დანახვიო, უბრძანებია ღმერთსა სიტყვა, ყველა მიცის წერა კითხვა, ტვინმა თუ კი ღვინო გითქვა.
Doğu ve Güneydoğu'dan gelen gündelikçi işçiler genellikle çadırlarda kalıyorlar. Çoğunluk bahçede fındık toplarken geride kalan kadınlar da yemek, ekmek ve çamaşır gibi gündelik işlerle ilgileniyorlar. Özellikle yağmur yağdığı zaman hayat şartları daha da zorlaşıyor.
İşte 4 tane çocuğum var. İşte her sene buraya geliyoruz. İşte hayatımız böyle.
Fatma Ana'nın dini var cennete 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 cennete. Muhammed'in dini var cennete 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 cennete. O servetin bir günü var cennete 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 cennete.
Burada aileleriyle birlikte kalan çocuklar oyuna, tatile doyamadan fındık bitince güneye pamuk tarlalarına göçecekler. Fındığın toplanması tamamlanıp kurutulmak üzere harmana kaldırılınca yine de bir miktar ürün bahçelerde kalabilir. Yere düşen, dalında kalan veya dikkatten kaçan son ürünleri de kim toplarsa herhangi bir ücret ödemeden onun olur. Bu kişilere başakçı denir. Birden çok fındığı bir arada tutan küçük dallara çotanak, bazı yerlerde de potak denir. Yaş fındığın dışındaki yeşil koruyucu zurufun kurumuş hali de kafsul olarak isimlendirilir. Yerel isimleri daha farklı da olabiliyor.
Kavşak diyorlar biz buna yani köylü tabiriyle. Buna kavşak diyoruz. Bu kavşaklı fındığı çuvallara dolduruyoruz. Çuvallara doldurduktan sonra bunları evimizin önünde harmanlara götürüyoruz. Harmana bunu tekrar seriyoruz. Bu kavşak fındığı harmana seriyoruz. Bunun kuruması lazım. Patozluk olması lazım. İnce şekilde serersek daha iyi olur, tez kurur. Tabii yanı başında brandalarımız yanı başında tekrar birer naylonlarımız var. Yağmur yağarsa tehlikeli olur diyeyim. Yağmur yağacağı zaman yağmadan önce naylonlarımızın üzerine çekiyoruz.
Bazen günde birkaç defa yağmur yağar ve sonra güneş açar. Fındık üreticisi de her seferinde yağmur yağmadan harmandaki fındığın üstünü branda ile kapatır. Güneş çıkınca açar, sonra tekrar kapatır, tekrar açar. Karadeniz burası. Burada fındık kurutmak hiç de kolay değildir. Bazen yağmurlar sağanağa, sağanak da şiddetli yağışa dönüşür. Dereler sel olur, iner denize. Böyle zamanlarda Karadeniz'in rengi bile değişir.
Patozumuzu çağırıyoruz. Patozumuzu çağırdıktan sonra bunu patoza vuruyoruz. Patoza vururken bu taneleri çuvallara alıyoruz.
Brandaların üzerine o tane fındık, çuvala aldığımız tane fındıkları tekrar brandaların üzerine seriyoruz.
Patozdan çıkan fındıkların iyi kurutulmuş olması, onun kalite ve fiyatını da belirlemektedir. Bu yüzden fındık kurutma zamanı Karadeniz bölgesinde sadece harmanda değil, çarşıda, pazarda, otoyol kenarında, sahilde, kısacası güneş gören her düzlükte serilmiş fındık mahsulü ile karşılaşmanız mümkündür. Bölgenin ekoturizm merkezi olan Kabakdağı köyünde diğer birçok yerel ürün gibi fındık da birçok üretici tarafından organik olarak üretilmektedir.
Çünkü dünya artık ekolojik tarımdan bahsediyor. Dünya organik ve doğal gıda istiyor. Biz bunun öncüsü olmakla kıvanç duyuyoruz.
Toplam Türkiye üretiminin %60'ının gerçekleştiği Karadeniz'in doğusunda, yani Ordu'dan Artvin'e kadar olan bölgede verim daha düşük, yıllara göre üretim dalgalanması daha fazladır. Bu bölgede parseller parçalı ve küçük, arazi eğimli, toprak kalınlığı daha az ve fındık bahçeleri daha yaşlıdır. Türkiye üretiminin %40'ının gerçekleştiği Samsun'dan Kocaeli'ye kadar uzanan bölgede ise parseller daha büyük ve verimli, bahçeler daha genç ve düzenlidir.
Buraya yanaşmıyor ama.
Ordu Kooperatif olarak Ordu'da biz almış olduğumuz fındıkları EFİTAŞ'ya götürüyoruz. EFİTAŞ'da bunu mamul madde haline getirip satıyor.
Fındık içerdiği besin elemanları ile sağlıklı beslenme açısından büyük önem taşır. 100 gram fındık 634 kalorilik enerji verir. Yine 100 gram iç fındık bir insanın günlük protein ihtiyacının %22'sini karşılamaktadır.
Fındık, içerdiği yüksek orandaki doymamış yağ asitleri nedeniyle kalp ve damar sistemini olumlu yönde etkilemekte ve kandaki kolesterol yükselmesini önlemektedir. Doğal olarak kalp ve damar hastalıklarına karşı koruyucu bir etki yapmaktadır. Yağ asidi olarak en fazla oleik ve linoleik asit bulunmaktadır. Oleik asit kandaki kolesterol düzeyini azaltıcı, linoleik asit ise damar içi daralmasını engelleyici etkiye sahiptir. Fındık yağının bir diğer özelliği de kolesterolü absorbe ederek bağırsaktaki emilimini azaltmasıdır. Mineral maddelerce zengin olan fındık, kemik gelişimi ve sağlığı açısından da oldukça önemli bir besindir. Her gün sadece 25-30 gram fındık yemek günlük E vitamini ihtiyacının %100'ünü karşılamaktadır. Son 10 yıllık ortalamaya bakıldığında Ordu, Türkiye'nin fındık üretiminin %26'sını karşılamakta ve ilin tamamında fındık üretimi yapılmaktadır. Bölge halkının önemli bir kısmının hemen hemen tek geçim kaynağı olması sebebiyle fındığın sosyal boyutu da oldukça önemlidir. Yöredeki meyilli, bol yağış alan ve nemi görece yüksek olan bu arazilerde fındıktan başka ürünlerin tarımı yapılamamaktadır. Bu yönüyle fındık hem elverişsiz bir araziyi tarıma kazandırmakta hem de ekili olduğu sahaları erozyona karşı korumaktadır. Fındık meyvesi insan hayatında ve sağlığında oldukça önemli yer tutan besin maddelerinden bir tanesidir. Fındık çikolata sanayinde dilinmiş, kıyılmış, öğütülmüş biçimde %80 oranında kullanılmaktadır. %10-12 pastacılık, bisküvi, unlu mamuller sektöründe, %3-4 çerez olarak, kalanı da dondurma sektöründe ve yağ sanayinde kullanılmaktadır.
Dünya fındık üretiminin %70-75'ini elinde bulunduran Türkiye, ne yazıktır ki bu üstünlüğünü bilimsel esaslara oturtabilmiş değildir. Türk fındığı şeklinde bir marka tescili de yoktur. Türk fındığının bilinen 18 çeşidi vardır fakat konuyla ilgili ispatlayıcı bilimsel donelerin ortaya konulduğu söylenemez. Bugün dünyanın gelişmiş ekonomilerinde üretilen ürünlerin tüm özellikleri bilimsel metotlarla tespit edilerek bir veri tabanında muhafaza edilmekte, bu sayede de ürünlerin takibi yapılabilmektedir. Oysa Türk fındığı hakkında elde bulunan ve bilinen verilerin büyük çoğunluğu bilimsel bir temele dayanmamaktadır. Türk fındığı hakkında kullanıma hazır, hemen ulaşılabilir bilimsel bir veri tabanı henüz yoktur. Var olanlar da münferit, lokal ve dağınıktır.